Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Leon çıktı bana geçen videoda biliyorsunuz. Leon'u deneyeceğim. Leon nasıl oynanır? Ne yapılır? Ne yapmak lazım? Leon çok hızlı bir karakter. Deneyeceğiz bakalım. Önce elmas kapmacada da deneyelim. Bakalım nasıl oluyormuş. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Leon'un özellikleri: hızlı koşuyor Leon. Çok hızlı koşuyor. Kılıç fırlatıyor şöyle. Böyle kılıç. Kılıçları güzel vuruyor. Bir de seri. Güzel de vuruyor. Vurdum mesela, gördünüz. Ve hızlı. Hızlı olduğu için çok avantajlı Leon. Kaçmak için falan. Özel gücü de görünmez oluyor. Bir sis bulutu atıyor. Mesela açacağım sis bulutu. Beni görmüyor şu an o. Görmüyor. Görmediği için çok güzel oluyor. Canınız azken özel gücünü kullanıp kaçabilirsiniz. Yani bu karakterle ölmek çok zor. Akıllı oynarsanız ölmezsiniz. Şimdi görüyorsunuz. O elmasları kaçırdık. Aldı gitti, onu öldürmem lazım. Onu yakalamam lazım. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Şimdi saklandı, beni görmüyor şu an. Bir öldüremedim onu ya. Bu sefer öleceğim galiba. Evet arkadaşlar, o kadar hızlı ki kaçmayı başardım. Canımı doldurayım. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Şu Rosa'yı bir öldüremedik, sinir oldum ya. Heh, Rosa öldü sonunda. Şimdi ben görünmez oldum, oraya girdim. Hala görünmezim. Bu sefer öleceğim galiba. Evet, öldüm. Çünkü çok kaşındım o kadar kalabalığın arasına girdim. Neyse, takım arkadaşlarım şimdi onları öldürecek. Öldürdüler. Bir tanesi canlı hala. Onu hemen gidip öldüreceğim şimdi. Nerede o? Nereye saklanıyor? Köşeye saklanmış, gördüm. Görünmez oldum. Öldürdüm onu. Şimdi seni de öldüreyim. Ve kaçayım. Evet arkadaşlar, kazandık maçı. Gördüğünüz gibi çok iyi bir karakter Leon. Çıkması için çok uğraştım ve çıktı. Mega kutu falan açtım bayağı. Gördüğünüz gibi kazandık elmas kapmacayı. Şimdi başka bir haritada deneyelim. Savaş topunu deneyelim. Savaş topunda aslında çok mantıklı. Çünkü hızlı koştuğu için hızlı koşan bir canavarın gol atması daha kolay. Bundan dolayı savaş topu mantıklı bu karakterde.
Evet. Topu alacağım ve gideceğim. Ha, topu diğer adam aldı. Biz alamadık. At at ha attı. <laughs> Çok kolay bir maçtı şu an bizim için. Topu ben alacağım. <laughs> Alamadım yine. Evet. Şunu öldüreyim. Şimdi saklanıyorum. Canım da olsun. Canım da olsun. Topu alacağım, gol atmaya gidiyorum. Topu almaya gidiyorum. Topu bizim eleman aldı. Olsun. Amaç kazanmak güzel. Yani elmas kapmacayı kazandık. Bunu da kazandık. Şimdi başka bir haritayı deneyelim. Soygun. Soygunda avantajı şu olabilir. Özel gücü saklandığı için özel gücünü kullanıp onların kasasını patlatabiliriz. Kasayı patlatmamız amaç olduğu için özel karakter gücümüzü dolduralım. Şu adamı öldüreyim. Penny'yi hiç sevmiyorum. Ama oynarken zevkli. Karşı takımda olunca sevmiyorum Penny'yi. Çünkü mesela bastım beni görmüyor. Bastım beni görmüyor. Ama artık görüyor tabii ki. Şuraya biraz kasaya vuralım. Kasaya güzel vuruyor. Baksanıza 300 falan vuruyor. 400. Yine görünmez oldum. Görmüyorlar beni. Görmüyorlar. Şuraya girersem ah be, son anda gördüm. Aa, aşağıdaki onların özel güçlerine takıldım, öldüm. Yoksa ölmezdim. Şunu öldüreyim de bize konu patlatmasın. Ben şimdi onların kasaya gidiyorum yine. Hızlı olduğu için hızlı olmanın avantajını kullanıyorum. İşte hızlı olmanın avantajını kullanıyorum. Şimdi görünmez olacağım. Görünmez oldum, beni görmüyorlar. Kasayı patlamadım. Ama kasaya bayağı hasar verdim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Leon çok güzel ya. Ben çok sevdim Leon. Akıllı oynarsanız Leon'la bütün maçları kazanırsınız. Mesela şu an yine hızlı olmasının avantajından dolayı karşı tarafa doğru gidiyorum. Kasaya vuruyorum. Amaç kasayı patlatmak zaten. Adamlardan kaçıyorum. Kasayı patlatıyorum. Patlattım. İşte bu. İşte bu.
Zaten oyunu bana verdi. En iyi benmişim. Normal. Deral oyundaymış arkadaşım. Deral'a istek atalım. Atamadım. İstek gönderdim. Bir de onunla oynayalım. O da güzel oynuyor. Bakalım gelecek mi? Bekliyoruz onu. Hadi. Hesaplaşma oynayacağız. Gelirse eğer. Hesaplaşmada sıra. Soygun oynadık. Elmas kapmaca oynadık. Savaş topu oynadık. Savaşıyor. İzleyelim onu savaşırken. İzliyorum. Savaşmıyormuş. Tamam. Deral'ı bekliyoruz. Deral geldi. Şimdi hesaplaşmada oynayacağız arkadaşlar. Bir de hesaplaşmayı deneyelim bakalım. Hesaplaşmada belki zorlayabilir. Çünkü ama hızlı olduğu için zorlamaz bence. Hesaplaşmada da iyi olur. Şimdi Deral savaşçı seçiyor. Bakalım Deral niye seçecek? Deral Rosa'yı aldı. Bakalım neler olacak. Heyecanla bekliyoruz. Bakın şimdi ben ne kadar hızlı olacağım. Onun önüne geçtim ben. Güzel. 3 tane yükümüz oldu. Güzel. 6 tane yükümüz oldu. Güzel güzel. Adamlar kaçtı ve yakaladık onları. Şurada sesler geliyor. Orada bir Barley'i görüyorum. Görünmez olayım. Barley'i korkutayım. Barley'e bir şey yaptık. Korkuttum Barley'i. Görünmez olup yanına gittim, korktu Barley. Şimdi adamlar nerede? Hı, arkada gördüm. Orada bir yerde gördüm ben onu. Ayıyı hemen yok ettik. Ayı yok. Adam tek kaldı. Arkadaşını öldürdük. Bakalım nerede? Demin buralarda gözükmüştü. Ha, yukarıda. El Primo. Gel buraya Primo. Görünmez oldum. <laughs> Görünmez olmaya gerek kalmadı. Çok kolay bir maçtı bizim için.
Şimdi bir de ödül avı oynayalım. Bütün haritalarda oynuyoruz. Leon deniyoruz şu an. Daryl yine savaşçı değiştiriyor. Bakalım Daryl neyi alacak. Hesabını yapmak için birden fazla cihazda oynamak için süper ayrıca bunu yaparsan. Tamam. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz adamları çıkartmıyoruz içeriden. Takım çok iyi. Takım bayağı iyi. Ah be. Hiç ölmeyecektim, öldüm. Gel dön artık. Gel dön. Gelin buraya, gelin buraya. Bizimkiler. Öl sen de öl. Hadi öl. Daryl çok iyi oynuyor. Görüyorsunuz Daryl'ın kafasındaki yıldızları. Aa, son anda öldüm. Gördüğünüz gibi bu modda da çok başarılı bir karakter. Güçlü olduğu için akıllı oynarsanız, ben akıllı oynamadım ama arkadan dolanmam lazımdı. Defans düşük çünkü bu karakterin. Uzaktan saldıracaksınız. Yakından değil, uzaktan. Uzaktan çok etkili bir karakter. Yakından iyi değil. Çünkü uzaktan oynayan karakterler yakından başarılı değil. Kazandık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Leon'u tanıdık. Leon hakkında soracağınız bir soru varsa sorabilirsiniz. Aklınıza takılan her şeyi sorabilirsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.